Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün amigurumi e, diş kaşıyıcı, içinde çıngırağımız olan ayıcık yapacağız. Bunun için bir adet diş kaşıyıcısına, bir adet çıngırağı, üç numaralı tığımı, tığımız var. Siyah amigurumi ipimiz koton, krem rengi ve kahverengi var. Siz tabi istediğiniz renkten çalışabilirsiniz. Amigurumi çıngırağımız hem diş kaşıyıcı hem çıngırak. Önce kafasını yapacağız arkadaşlar. Sonra burnu, kulakları ve e, diş kaşıyıcı kumaşını yapacağız. Çok kolay, çok basit bir e, amigurumi oyuncak. Çocukların çok seveceği bir oyuncak. Kanalıma abone olmayı, beğenirseniz beğendi butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, diş kaşıyıcımızın çıngırak bölümü için ayıcığımıza başlıyoruz. Şimdi sık iğne yapıyoruz. Sık iğnemizi kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yaptık. Sık iğnemizi güzelce sıkıyoruz. Evet. Şimdi ister siz ayıcık kullanın, ister ip. Ben ip kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Başa geldim. Bitiş noktamın işaretlemek için ipimi taktım. Şimdi her boşluğa çift sık iğne yapıyorum. iki, bir, iki, bir, iki. Bütün boşluklara çift olarak batıyorum. Yani altı yaptık. İkinci sırada on iki yapıyoruz.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki. Tekrar başlangıç noktama geldim. Bir sık iğne. Yanındakine geçiyorum. Çift sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bir, iki. Yanındaki bir sık iğne. Diğer yanındakine çift sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne, çift sık iğne. Bir sık iğne, çift sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne, çift sık iğne yapıyorum. Yani bu sıramı tamamladığımda on sekiz adet sık iğnem olmuş olacak. Bir yaptım, çift yaptım, bir yaptım. Tekrar başa geldim. Bir, iki sık iğne yaptım. Üçüncüye çift batıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne, üçüncüye çift batıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne, üçüncüye çift batıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne, üçüncüye çift batıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne, üçüncüye çift batıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne, üçüncüye çift batıyorum. Tekrar bir sık iğne, yine başladığım noktaya geldim arkadaşlar. Bu sırada da yirmi dört sık iğnemiz oldu. Şimdi üç sık iğne yapıyoruz. Bir yaptık, iki, üç, dördüncüsü sık iğne. Bir, iki, üç sık iğne, dördüncüsü çift sık iğne. Bir, iki, üç sık iğne, dördüncüsü çift sık iğne.
Evet, başa geldik. otuz sık iğnemiz var. Şimdi bir, iki, üç, dört sık iğne, dört tek sık iğne, bir çift. bir, iki, üç, dört tek sık iğne, beşincisi çift sık iğne. bir, iki, üç, dört tek iğne, tek sık iğne, beşincisi çift sık iğne. Bu şekilde başa bir kadar gelelim arkadaşlar. Şimdi yedinci sıradayız arkadaşlar. Yine başa geldim. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, altıncısını çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, altıncısını çift batıyoruz. Yani bu sırada da altı tane arttırmış olacağız. Diğer sıramız otuz altı idi. Bu sıramızda kırk iki olacak. beş, altıncısı çift sık iğne. üç, dört, beş, altıncısı çift sık iğne. Tekrar başa gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci sıradayız. kırk iki yaptık. kırk sekiz adet sık iğne için bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yapıyoruz ve yedinciye bir, iki, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yapıyoruz ve yedincisi çift oluyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedincisi çift sık iğne oluyor. Burasında kırk sekizi tamamlayalım. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz sıra yaptık. kırk sekiz adet sık iğnemiz var. Şimdi kırk sekiz sık iğnemizin başlangıcında ayırıcımızı tekrar başlangıç noktamızı belirleyen ipimizi takıyoruz ve bu sırayla birlikte kırk sekiz adet olarak dokuz sıra örüyoruz. iki, ne azaltma ne çoğaltma yapıyoruz. kırk sekiz adet sık iğnemizi dokuz sıra hiçbir işlem yapmadan örüyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Tekrar başlangıç noktamıza geldik arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz. Ee, şu anda sekizinci sıramızı kırk sekizi çoğaltarak bitirdik. dokuzuncu sıramızı tek sıra olarak kırk sekiz ördük. on altıya kadar dokuz sıra daha ördükten sonra kırk sekizimizi on yedinci sırada tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuz sıramı tamamladım. Yer belirleyicimi takmıştım dokuzuncu sıraya.
Ondan sonraki sıralarımı saydım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, onuncu sıradayım. Şimdi onuncu sırada yapacağım şey, tekrar yer belirleyicimizi alıyorum. Buraya koyuyorum. Şimdi birinci sık iğnemizi yaptık. on beş tane tekli sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş sık iğnemizi yaptıktan sonra altı tane altı sık iğnenin içerisine çift batacağız. Birinci sık iğnem çift, ikinci sık iğnem çift, üçüncü sık iğnem çift, dördüncü sık iğnem çift, altıncı sık iğnem çift oldu. altı tane sık iğnenin içerisine çift battım. altı tane tek örüyorum. altı tane tek sık iğne örüyorum. üç, dört, beş, altı tane tek sık iğne ördüm. Tekrar bir, iki, altı tane sık iğnenin içerisine çift batacağım. iki, bir, iki. Üçüncüye batıyorum. Çift. Dördüncüye batıyorum. Çift sık iğne. Beşinci çift sık iğne. Altıncı çift sık iğne oldu. Tekrar şimdi on beş tane sık iğnem kaldı. on beş tane sık iğnemi yapıyorum. Şu anda kırk sekiz olan ilmek sayım altmışa yükseldi arkadaşlar.
Burayı da on beş tane olarak tamamlıyorum. Sıra başıma geliyorum. Yaptığımız işlemi tekrar anlatayım arkadaşlar. on yedinci sırada on beş tane sık iğne yaptık. altı tane sık iğnenin içerisine çift battık. altı tane tek sık iğne yaptık. Tekrar altı tane sık iğnenin içerisine çift battık. Sonra on beş tane sık iğne yaptık ve sıra başına geldik. Şu anda burada altmış tane sık iğnemiz var. Bu altmış tane sık iğnemizi on sekizinci sıradayız. dört sıra on yedi, on yedinci sıradayız. on sekizinci sıraya geçtik. dört sıra öreceğiz arkadaşlar. Buradan ilmek belirleyicimin üzerinden birinci sıraya başlıyorum arkadaşlar. Sayıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış ve tekrar bitiş noktama geldim arkadaşlar. Birinci sırayı tamamlamış oldum. altmış sık iğnemi bu sırayla birlikte yirmi ikiye tamamlayacağız. Yani bundan sonra üç sıra daha ördüğümüzde tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört sıramı tamamladım. iki, dört, beşinci sıradayım. Yani yirmi üçüncü sıradayım. Şimdi başlangıç sıramda bir ilmeğimi attım. on beş tane ilmek örüyorum. Her deliğe tek tek bakar, bas, batarak on beş ilmeğimi öreceğim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrar sayalım, kayma olmasın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Şimdi arkadaşlar kesme işlemini yapıyoruz. altı tanesini keseceğiz. Bakın önlerden şu şekilde alıyoruz. Bakın ön iki taneyi aldık. Sık iğne yapıyoruz. Birinci kesim. Önlerden birer tane aldık. İkinci kesimimiz. Bakın şu önler üç, dört, beş, altı. Yani ayıcığımızın yanak bölümünü oluşturuyoruz burada. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı örüyoruz.
Tekrardan altı tane kesim yapacağız. Önlerden aldık. iki tane kesiyoruz. Bir buradan, bir buradan kesiyoruz. iki oldu. üç, dört, beş, altı. altı tane kesimimizi yaptık. Tekrar on beş tane sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi arkadaşlar azaltmaları geçtik. Yani kesim işlemleri yapacağız. altı tane de bir en son çoğaltmıştık. Şimdi altı tane de bir kesim işlemi yapacağız. Şu ip yer belirleyicimi alıyorum. Takip etmek açısından. bir, iki, üç, dört, beş, altı kesim yapıyorum arkadaşlar. Bir bu sık iğnenin önünden aldım. Bir diğer sık iğnenin önünden aldım ve kesiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı kesiyorum arkadaşlar. altı tane de bir kesim işlemi yapıyorum. Kestik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Önlerden alıyorum. bir, iki, sık iğnenin önünden aldım, kesiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tekrar önlerden iki sık iğnenin önünden alıyorum ve kesiyorum. Evet arkadaşlar, altı sık iğne yapıyoruz. Bir tane örüyoruz. Şimdi, pardon, kesiyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı kesiyoruz arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, tekrar kesiyoruz arkadaşlar. Başa geldik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş sık iğne yapıyoruz. Kesiyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. beş tane sık iğne yaptım. Bir tane kesim yaptım. Şimdi elyafımı dolduruyorum ki sonradan zorlanmayalım. Artık kapatma işlemi yapacağız. Kesim işlemi yapacağız. O yüzden olabildiğince sıkı dolduruyorum. Zorlanacağınızı düşünüyorsanız, zorlanacağınızı düşünüyorsanız arkadaşlar, diğer kesimden sonra da biraz daha doldurabilirsiniz ya da boşluk olduğunu düşünüyorsanız. Şimdi bu kadar doldurdum ben. Elimi içerisine doğru ittiriyorum elyafımı. Tekrar bir, iki, üç, dört sık iğne örüyorum. Bir kesim işlemi yapıyorum. Bu sırayı da dört sık iğne bir kesim, sonra üç sık iğne bir kesim, sonra iki sık iğne bir kesim olarak kafamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şu anda dört sık iğne bir kesim yapıyoruz. Sonrasında üç sık iğne bir kesim yapacağız. Ondan sonra iki sık iğne bir kesim yapacağız. Eğer boşluk kalırsa